Bir çözeltinin donma noktası sabit basınçta toplam tanecik derişimiyle ters orantılıdır demiş. Aşağıdaki grafikte 3 farklı sulu çözeltinin molar derişimlerine karşı donmaya başlama sıcaklıklarının değişimi gösterilmiştir. Buna göre X ve Y sulu çözeltileri hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi donma noktası formülümüz neydi? Delta TD eşittir KD çarpı molarite çarpı iyon sayısıdır. Bu formülü kullanarak bazı yorumları yapalım arkadaşlar. Şimdi baktığımızda NH4NO3 arkadaşlar 2 iyonludur. 2 iyonlu şöyle. Mesela şu noktadan, yani derişimleri 0,2 iken bakalım. Bu noktada dikkat ederseniz Y'nin derişimi de 0,2'dir ve amonyum nitratın da arkadaşlar derişimi yine 0,2'dir. Dolayısıyla formüle baktığımızda şöyle delta TD formülünde arkadaşlar KD değeri her ikisi için ortaktır. Bunu çizebiliriz. Molaliteleri de eşittir. Yani derişimleri de eşittir. Bunu da çizdik. Sadece iyon sayısının donma noktasını etkilediğini görebilirsiniz. O zaman arkadaşlar şöyle bakalım. 2 iyonlu olan NH4NO3'ün donma noktasındaki azalma 2A kadardır bu noktada. Dolayısıyla Y'nin donma noktası arkadaşlar A kadar azaldığına göre aslında Y'nin 1 iyonlu olduğunu söyleyebiliriz. Demek ki Y 1 iyonluymuş. Şimdi aynı mantıkla arkadaşlar şöyle düşünelim. 0,1 noktasına baktığımızda bu kez arkadaşlar NH4NO3 derişimi ile X derişimi arkadaşlar ortaktır. Yine aynı şeyi söyleyebilirsiniz. NH4NO3 2 iyonludur ve 2 iyonlu durumda A kadar donma noktasını düşürmüştür. 2 iyon A kadar düşürüyorsa X'e baktığımızda 2A kadar düşürmesi için aslında 4 iyonlu olmalıdır. 4 iyonludur diyebiliriz. Dolayısıyla şimdi X'in 4 iyonlu, Y'nin 1 iyonlu olması gerekir. Bu da Bursa'da vardır arkadaşlar.